Herkese merhabalar. Bugün mutfağımda sizler için zeytinyağlı barbunya yapıyorum. Barbunya için tencereme yağımı boşaltıyorum ve biraz ısınmasını bekliyorum. Isınan yağa soğanlarımı bırakıyorum. Soğanlarımı iyice çeviriyorum. İyice çevirmiş olduğum soğanlara şimdi ince ince küp küp doğradığım patatesimi ekliyorum. Havuçları da ekliyorum. İnce ince doğramış olduğum sarımsakları da ekliyorum. Ve iyice çeviriyorum. Salçayı da ekliyorum. Salçayı da iyice çevirdim. Şimdi barbunyayı ekliyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da şeker ilave ettim. Ben barbunyaları düdüklüde yapıyorum. Hem zamandan tasarruf hem de daha güzel pişiyor. İsterseniz tencerede yapabilirsiniz. Biraz çeviriyorum. Çevirmiş olduğum barbunyaların üzerine sıcak su ekliyorum. Şöyle üzerini geçene kadar su koyuyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Barbunya pişti. Şimdi servise hazır.